Abla, oyuncak istiyorum. Bir sürü oyuncağım var. Bu aralar çok şey istiyorsun. Olmaz kardeşim. Ya niye? Hiç güzel oyuncaklarım yok. Hep de çok istemiyorum. Bakarız tamam. Ah, benim aklımdan bir şeyler geçiyor ama. Benim de geçiyor. O zaman aynı şeyi düşünüyoruz. Hadi gidelim. Ya abla bana ne? Olmaz. Ee, merhabalar. Merhabalar. Ee, sushici nerede acaba? Ee, bir dakika. Of ya, istediğimi almıyorlar. Merhaba küçük kız. Merhaba, sen kimsin? Ee, senin istediğin şeyi almaya geldim. Ama benimle gelmen lazım. Ee, peki niye? İstediğin şey var ya, duydum sizi. Ee, o istediğim oyuncağı mı alacaksın? Evet, hadi gel. Tamam, teşekkürler. Ya ne yapıyorsun? Dur. Ağzını bantladım, hadi gidelim. Kardeşim, neredesin? Ne yapıyorsunuz? Geliyor peşimizden. Hadi şurada duralım. Tamam. Durun durun. Nereye götürdüler? Küçük çocuk adam. Ha, doğru. Aç şunun ağzını. Tamam. Açtım. Ne oldu? Şimdi o senin ablan mıydı? Annendi. Kimin? A- a- ablam. Tamam. Peki anneni veya ablanın numarasını biliyor musun? Ee, annemin numarasını biliyorum. Tamam, söyle. bir üç iki bir sıfır sıfır iki. Tamam. Ne yapıyorsunuz? Bir düşün bence. Verin kardeşimi. Hayır. Bir şartla. Şartlarını anlatayım mı, ister misin? Tabii ki de. Ve verin kardeşimi. Şunun ağzını bantlayayım. Niye bantlıyorsun? Dur. Bırak beni. Tamam. Ee, senden elli bin lira istiyorum. Ne? elli bin mi? Abartıyorsun bence. Kardeşim için yani para mı istiyorsun? Tabii ki de. Bu işleri her hırsız onun için yapar bence.
Ben o parayı nereden bulayım? Ben getireyim. Ee, verin. İşte kardeşimi öyle getireceğim. Hayır, bizde duracak. Vermezsen parayı bir ay mı olsun acaba? Ay mı? Evet, bir ay veya yok. Her neyse. Parayı istediğimiz gün vermezsen kardeşini satacağız yetimhaneye. Hayır. Evet, satacağız. Evet, satacağız. Bu küçük veledi istiyorsan bize o parayı getireceksin, elli bin lirayı. Tamam, getireceğim. Hadi bay bay o zaman. Hadi biz de gidelim. Uf, anneme ne diyeceğim ben? Her neyse. O arkadaşların yanına giderim. Of ya, anneme ne diyeceğim, ne diyeceğim? Umarım arka- ay, kardeşimi sorgulamaz. Korkuyorum. Ay, zil çaldı herhalde. Kızlarım gelmiş canım. Kızlarım. Hoş geldin de kardeşin nerede? Hayır, hayır. Ee, o arkadaş hani komşumuz var ya. Evet kızım. Ee, onun kızıyla oynuyor. Onun oğlu vardı sanki. İşte oğluyla. <laughs> Ee, peki tamam. Ama akşama doğru gelmesini söyledin değil mi? Ee, evet evet söyledim. Ne yapacağım? Tamam o zaman gel içeride oturalım. Evet, hazır. İçelim. Ha bir de kızım. Kardeşini çağırır mısın acaba? Öyle ilk bir şey anlatacağım ama sen bir şunları koy. Bir ilk biraz daha geçsin saat söyleyeceğim. Kardeşini getir öyle söyle. Tamam. Evet kızım. Kardeşini çağıracağım mı? Ee, anne bir şey söyleyeceğim. Evet kızım. Ee, şey ben kardeşimi... Ne kardeşimi? Hadi söylesene. Ee, bilmiyorum nasıl söylesem. Hadi kızım. Ee, kardeşimi kaçırdılar. Ne diyorsun kızım sen? Yazıklar olsun senin gibi ablaya. Peki ne istiyorlarmış? Ee, şey para. Kaç para? Umarım fazla değildir.
Beş bin lira. Ne? Evin tapusu zaten. Ay tapusu demişim. Evin parası zaten beş bin lira kızım. elli bin lira mıydı? Hatırlamıyorum. beş bin ya da elli bin. Ama bilmiyorum. Nasıl ödeyeceğiz? Peki nasıl kaçır yani kardeşini onlara ve ıh, kaçırdın? Yani ıh, kardeşini nasıl kaçırdılar acaba? Ya anne tamam ödeyeceğim ben parasını, bir yerde çalışacağım. Sorun etme çok da. Peki kardeşin yokken ne yapacağız? Baban da gelecek yarından sonra. Ne? Yarın mı gelecek? Evet. Ne diyeceğiz peki? Arkadaşında mı kalıyor diyeceğiz? Ya tamam çalışacağım bir yerde. Bir de çalışmıyorsun zaten. Hiç kimse çalışmıyor. Baban da bir yerde çalışıyordu. Umarım ödeyebilirsin o parayı. Ben uyuyacağım. Uf ya. Hemen de söylemese miydim? Hoşça kal anne. Hoşça kal kızım. Merhaba, sen mi çalışacaktın kafede? Evet, ben geldim. Tamam, şimdiden başla. Umarım iyi gider. Kötü giderse atarım seni işten. Her neyse. Umarım iyi gider. İlk iş günde birazcık şey duruyor, boş. Her neyse. Merhaba, ister misiniz? Yok kalsın, ben kafeden alacağım. Uf ya gıcık. O kim bakayım? Gıcık şey gelmiş. Merhaba. Sana da merhaba. Ne istiyorsun? Hem sen garsonda değil misin? Garsonum evet. Hem buradayım hem de garson. Hı, tamam o zaman sen bana kağıdı getirirsin. <laughs> Gıcık yok. Şimdi gidip bir de ona garson, onun garsonumuş gibi bir şey ne istiyor diye soracağım ya. Ay, çok kötü. Ne istiyorsun? Böyle mi davranacaksın? Ne istiyorsunuz? Fıstıklı kahve. Tamam. Hazırladım. Götüreyim bari. Al, afiyet olsun. Pislik. Müşteriye böyle mi davranacaksın? Sen bilirsin.
Kalkayım. Kaç para? Ee, fıstıklı şey. Ee, yüz al. Ha. Gıcık her neyse. Ah, bugünkü ma maaşımı alayım. Ha, tamam ben de kapatayım. Kaç para maaşım? Dur bir bakmam lazım. Şuraya yazmıştım. Ee, bugün sadece bir müşteri geldiği için yüz lira vereceğim. Ne? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Bu benim hakkım değil mi? Hakkın değil. Bir müşteriye mi vereceğimi sandın? Al bu parayı. Tamam mı? Şimdi sus, git evine. Hı. Niye her gıcık beni buluyor ya? Abone olup like atmayı unutmayın. E, bu birinci part. Son e, ikinci partı da bir on abone gibi açıklarım. Daha yeni kanalım zaten. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.